Yeniden selam arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz önceki bir önceki bölümde öldük. Artık yeni sezonda yeni bir sezon çekeceğim o. Oh. Aman neyse ne işte. Bu sefer modlu oynayacağız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Modlu. Birçok yeni mod yükledim. Ya şükür. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Vallahi hepsini seçiyorum. Bu neymiş ki? Crafting bilmem ne. Freeze, Minimap, Silkworm falan filan. O değil, o değil, o değil kardeş, o değil. Tweety. Tweety <laughs> var lan. Wilson House bilmem ne. Vesaire vesaire. Bayağı bir şey yüklemişiz. <clears throat> Okey. Ne oluyor lan? I understand. Ha tamam, I, I understand. Ne diyor ki? Modlara tekrar bir bakayım. Seçilmiş mi? Seçilip seçilmediğinden emin. Evet, oynattı. Çok güzel. Ee, eşitleme. Attı. Oyun attı biliyorum. Siyah ekrandayız. Hadi kardeş eşitle, eşitledin artık hadi. Heh. Açıyorum şu an. Tekrar. Aa, açmıyor. Niye? Bozduk oyunu çünkü. <laughs> Hadi. Heh. Hadi. Display. Tam I understand. Allah Allah. Ne oldu ki? Pek anlayamadım açıkçası arkadaşlar. Şimdi hepsini seçemiyoruz. Yanılmıyorsam. Şimdi on, ona bakacağım. Ona bakacağım arkadaşlar. Şimdi seçiyorum, seçiyorum. Şimdi ha, birini seçmem gerekiyor. Monkey, Minute, Tweety, Wilson Lighthouse. Şimdi tamam, tamam yapacağım, yapacağım. Ee, Tweety ve Worm. Worm seçeceğim. Şimdi online on otomatik, tamam dursun. Şu duracak, şu duracak. School Mantis. Tweety ha.
Silkworm'u seçmeyeceğim. Tweety'yi seçmeyeceğim. Şu olsun. Light, Leak, evet şu dursun. Ee, on wiki torch, always on. Wiki torch. Şu wiki de dursun ya. Başka? on iki seçmedim, onu seçmedim. Ha oldu. Sanırım oldu arkadaşlar. Tekrar bir bakayım. Bakılabiliyor mu? Ha, evet. Evet, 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 evet oldu. Tweet'i Tweet'i seçmiyorum. Seçmedim. Şunu seçtim onun yerine. Herhalde böyle bir şey oldu. Tamam. Play. Yeni oyun. Ee, karakter. Aa bu ne? <laughs> Tipe bak. <laughs> Yok kardeş bundan oynamam ya. Yo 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 onu, onu bir geç. Onu bir geç kardeş. Dur başka bir şey var mı? Mod. Diğer Tweet'i falan seçebiliyoruz mu acaba? Şimdi Tweet'i Silkworm Tweet'i oluyor mu ki acaba? Ha dur. Tweet'i de oldu lan. Ha Tweet'i. <laughs> Dur bakalım Tweet'iyle oynayayım. <laughs> Hadi. Vay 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 vay. Tamam tamam anladık. Aa güzelmiş. Minimap foot. De bunu kaldırabiliyoruz mu acaba? Ay bu sürekli orada mı duracak? Kötüymüş ya. <laughs> Şu Tweet'e bak ya. Allah'ım ya. Tipine tipine fısladım. <laughs> Ha, çiçek şapkası yapmam lazım değil mi? Tamam, çiçek şapkası yaparız. Moda gel ya. <laughs> Arkadaşlar modu nereden buldun diye gözünü seveyim lütfen sormayın. Ee, araştırın, inanın bulursunuz yani. Ana direkt şeyle başlıyor. Gel la buraya. Ha dur. Gel gel gel. Gel lan. Heh. Senin ağzını kırarım. Heh. İyi lan, direkt şey koşu şeyinden başlıyor. Süper be. Ben çok sevdim lan bu tweet'i. <laughs> Tipe gel ya. <laughs> Ya Allah ya. sıfır otuz ne ya? on üç. İyi, modlar güzelmiş ya. Fena değil. Şeyi çok sevdim yalnız. Direkt şu koşma şeyinden başlıyor. Çok güzel koşuyor ya. <laughs> Ey Allah. Modu nereden buldun diye soracak olursanız, e, oyun oyuna girerken mod kısmına tıkla, tıklarsanız eğer orada e, muhtemelen öğrenirsiniz. Yalnız hiç araştırma yapmazsanız kusura bakmayın, söyleyemeyeceğim. Yani ya biraz kendiniz bulması lazım. Şimdi şunu şöyle yuvasından ayıracağım. Hadi be. Hayır, hayır, hayır. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Seni yakalarım. Ha ha, yakaladım. <laughs> İyi valla. Biraz saman depolayalım. Saman lazım olacak. Kardeş seni de keseyim mi? Daha yakalayamadım. Neyse. <clears throat> Çok hızlı lan bu. Gel. He, öyle yakalarım seni. Kardeş gel. Gel. Yakaladım. Yakalayamadım. Yakaladım. Yakalayamadım. Gel. Ulan yakalayamıyorum. Neyse ya, boşver. Şunları alayım yalnız. Aha zırh. İyi, yüzde altmış beş. Çok iyi lan. Çok iyi başladık ha. <laughs> Zırha bak ya, Allah'ım yarabbim. Tipe bir gel ya. Allah kahretmeye değil mi seni? İyi, en azından direkt koşma asasıyla başlaması gerçekten çok iyi. Biraz etimiz metimiz şeyimiz var.
Karakterimiz Tweety. Modlu Mine, şey Minecraft nereden çıktı lan? Azelsa seni andık. <laughs> Ee, Modlu Don't Starve oynuyoruz. Hadi bakalım. İnşallah bu oyun güzel olacak. Ölmeyeceğiz. Gerçi ya yine ölmezdim de abi çok şey yaptım. Çok atarlı oynadım ya. En güzelini panda yapıyor arkadaşlar. Yemin ederim. Lan şerefsiz. Gel gel al. Lan. Hayır. Kaçtı şir. Ne ya? Karanlık oldu biliyorum. Biraz daha toparlama şey yapmam lazım. Odun. Ee, daş. Onu yaptım, tamam, şunu da yapacağım. Şimdi altın lazım bana. İki tane. İki tane altın. Ne oluyor lan? Ha benim bu yürüme şeyim bu. Vay anasını. İlginç. Kükürt kükürt kükürt. Yürüyor vallahi. Tam onu da yapabiliyorum da kardeş. Altın lazım, altın. Anlıyor musun? Çiçek. Biraz daha çiçek. Şunlardan. Al al al. Gece daha geceye var. Daha geceye var. Şapka. Yap. Heh. Düşüyor çünkü şeyimiz. Dalmıyorsunuz değil mi? Nasıl bana? Dalmayın zaten. Şunu ye ya. Heh. Al al al, topla topla topla. Ne var ne yok. Ot çöp, otlar falan. Dallar çok önemli arkadaşlar. Oyuna ilk başladığınızda en önemli şeyler bunlar. Yalnız benim şeye ihtiyacım var. Bulamıyorum. Taş. Heh. Taş bölgesine girdik. Buralarda vardır diyecektim. Yine bulamadık. Aşağı doğru yardırayım. Sınırları çizelim. Ya şu olayı güzel aslında da sürekli orada olması pek de güzel olmamış açıkçası. Şunu kır. Vay, taş kırma efekti falan da var ha. Güzelmiş. Şimdi kardeş, bilimsel makine ne istiyor? Aa şey, odun. Odun istiyor, doğru. Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum. Yak yak yak. Ha. Aferin.
Chest, chest yapamıyor muyum lan? Bu ne lan? Aa. Ha, Wilson House Lighting Cloud. Bilmem ne falan filan. Yapabiliyor muyum şimdi? Yapabiliyorum tabii ki. Yapacağım tabii ki. Hemen yapacağım. Şunu mu yakayım? Yok bu değil lan, dur. Ne yapıyorsun? Şunları. Şimdilik lazım değil çünkü. Heh. Yak yak. Cayır cayır. Hadi be. Heh. Şunu da yak. Tamam. Şuradan bunu ver, spear. O değil. Şu chest'imizi dursun üstümüzde. Son robe. O değil. O değil. Bu ne? O, on, o da değil. Bunu istemiyorum. Frezi falan filan. O ne? Yok o da değil. Ee, şey ya, şu şey yapacağım. Trap değil. Heh. Şunu. Tamam. Ver. Tamam. Çantamız da oldu ya. Tamamdır ya. Vallahi. Yalnız şu şeyimi takarsam daha güzel olur sanki. Heh. Bir dakika, saate bakmam gerekiyor. Ee, üç. Bir de şeye bakayım. Tam olsun. Ana açılmış. Arkadaşlar görüşmek üzere. Esen kalın. <laughs> Hoşça kalın. Ee, bugünlük bu kadar. Tweet ile <laughs> olan birlikteliğimiz devam edecektir. Mutlaka. Bundan <laughs> emin olun. Abi tipe bak ya. Bu ne ya? Alın size modlu mu- şey. Gene Minecraft diyecektim. Hay azaysa ya. Ee, Modlu Don't Starve. İşte. Görüşmek üzere.